Niyazi merhaba.
Merhaba Kenan Bey.
Polonya'ya hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan Bey. Sayenizde buradayız.
<laughs> Teşekkürler. Kendini tanıtabilir misin bize?
Ankara'dan gelmekteyim. Gazi Üniversitesi Ekonometri mezunuyum. 2020 senesinde mezun oldum. Ondan sonra aklıma sürekli yurt dışında master yapmak geldi. Son 1-1,5 senedir. Life Yurtdışı Eğitim sayesinde onların profesyonel yardımlarıyla, tavsiyeleriyle şu an buradayım. Yurduma yerleştim. Yurdumda herhangi bir problem yok. Her şey çok güzel.
Ulaşım nasıl? Yurt,
Ulaşım, yurt, okul arası gerçekten hani arabaya hiç gerek yok. İstediğimiz her yere tren olsun, metro olsun, otobüs olsun, Uber olsun, her türlü ulaşım kolay yani burada. Gerçekten yani Ankara'nın Avrupa'daki hali diyebiliriz. Mezun olduktan sonra Life Yurtdışı Eğitim'le bir görüşmem oldu. Bu görüşmeden sonra Kenan Bey önce hazırlık alıp sonra bölüme yerleşmemi tavsiye etti. Ben de bu öneriye ayak uydurarak buraya gelmiş bulunmaktayım.
master için hangi bölümler düşünüyorsun?
Master için genelde sayısal olarak ekonomi, finans, muhasebe, iş piyasasına hızlı ayak uydurabileceğim sektörlerde okumayı düşünüyorum. Master'ımı tamamlamayı düşünüyorum.
Zamanla bunu daha iyi netleştireceğiz. Hangi üniversite, hangi bölüm, yani
Umarım Life Yurtdışı Eğitim'e bu konuda güveniyorum.
okulla ilgili ne düşünüyorsun? SWPS Üniversitesi'ndesin şu anda.
SWPS'in yeri olsun, şehirdeki konumu olsun, yurduma olan konumu olsun. Benim için bunlar olumlu olarak gözümde canlandı. Eğitim olarak da o kadar Türk yoğunluğu yok. Bu benim için büyük bir avantaj. Zaten hazırlık eğitiminden sonra da kendi SWPS okulda yani geri devam etmeyi düşünüyorum master olarak.
Arkadaş ortamı nasıl burada?
Burada arkadaş ortamı gayet güzel. İnsanların çoğu İngilizce biliyor. Capkalardaki bir iki market hariç çoğu İngilizce biliyor. Yaşamımızı İngilizceyle devam ettirebiliyoruz ki bu da yabancı bir dili olan Lehçe gibi Lehçe kullanılan bir ülkede İngilizcenin işimizi görmesi çok olumlu.
Şehir hakkında ne düşünüyorsun? Varşova'ya geldin, burada birçok yeri gördün, gezdin. İnsanların yaklaşımı olsun, şehrin yapısı olsun.
Evet. Şehrin birçok tarafını gezdim. Aslında çok güzel bir ülke ancak soğuklarıyla biraz sınanacağız herhalde.
<laughs>
Ama gelir gelmez 3-4 gün çok güzel bir havası vardı. Bu hava sayesinde gezme fırsatı buldum. Varşova çok toplu bir yer.
Birinin burada sıkılacağını ben hiç sanmıyorum. Umarım gelen arkadaşlar da buranın tadını çıkarır. Gerçekten gelinmesi gerekiyor.
Danışmanlıkla ilgili ne söyleyebilirsin?
Danışmanım Kenan Bey'in tavsiyeleri olsun, önerdiği koşullar olsun, yurt ayarlamam olsun, okulla ilgili görüşmelerim olsun gayet çok güzel bir şekilde ilgilendi. Kenan Bey'e bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu Varşova'daki yurt krizinde bile bize güzel bir yurt bulması bizi çok memnun etti. Umarım böyle devam ederiz.
Buraya gelmek isteyenlere ne söylemek istersin?
Buraya gelmek isteyen arkadaşlar bence buraya hani hiç düşünmesinler. Avrupa güzel diyorlar ancak daha güzelmiş. Çok daha güzelmiş. O yüzden hani temkinli davranmayıp ben kopup kopup gelmelerini bekliyorum açıkçası. İş olanakları olsun, master'dan sonra ya da diplomadan sonra buranın gelişmekte olduğu için vasıflı, vasıfsız herkese ihtiyacı var.
Herkesi bekliyoruz o zaman.
Herkesi bekliyoruz.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz. Güzel düşüncelerin için.
Ben teşekkür ederim.